Tekrardan merhaba. Tekrardan. Tekrar merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir okul çantamda ne var videosu hazırladım. Dilerseniz hemen başlayalım. Sizlere çantamı göstererek başlamak istiyorum. Çantam böyle e, gayet normal bir okul çantası aslında. E, ön tarafında böyle bir mıknatıslı kapağı var. İçinde iki tane, biri orta boy, biri büyük boy göz var ve arka tarafında da bir tane küçük göz var. Öncelikle en büyük gözü göstererek başlamak istiyorum. Epeyce dolu içi. Çünkü okula giderken hani galiba aklıma ne geliyorsa tıkıştırıyorum çantanın içine birazcık. O yüzden de içinde her şey çıkabilir şu an. Öncelikle elime makyaj çantam geliyor. Makyaj çantamın içinde gün içinde kullanmak isteyeceğim böyle e, gerçekten ihtiyaç gerektiren, yüzümü canlandırdığını düşündüğüm ürünler var. Ee, öncelikle bir bronzer ve bir tane aydınlatıcı çıkıyor. Biri e, Rossmann'larda satılan Rival de Loop markasına ait Sun Powder isimli bronzlaştırıcı pudra. Bu benim ten rengime göre aslında çok açık bir bronzer. Yani ben bunu kontür için falan değil de işte e, sadece yüzümün rengini ısıtmak için kullanıyorum. Hemen rengini şöyle size göstereyim. Ve aydınlatıcı olarak da Essence'ın Bloom Me Up isimli aydınlatıcısını kullanıyorum. O da hemen şöyle üstünde bronzer'ın. Bu da oldukça böyle tatlı pembe tonlarında bir aydınlatıcı. Bu ikisini yüzümü canlandırmak istediğim zamanlarda okulda uyguluyorum. Bunları uygulamak için de şu Watsons'tan aldığım Marriott'tı galiba markası. Çok yumuşak, çok güzel bir fırça. Pudra fırçasını kullanıyorum. Bir ayna, bir makyaj temizleme suyu küçük şişede ve yanında da iki tane kulak pamuğu. Bunları rimel uyguladığımda ya da herhangi bir makyajı taşırdığımda, rujumu taşırdığımda vesaire hani hemen temizleyebilmek için, dağılmadan kurtarmak için yanımda bulunduruyorum. Maybelline'in Colossal Go Extreme Volume isimli maskarası. Bir önceki videomda bahsettiğim Rival de Loop'un bu turuncumsu şeftalimsi ruju. Çok günlük bir ruj olduğu için, hani joker bir renk olduğu için hep yanımda bulunduruyorum.
Avène'in Ice Cold Cream isimli dudak nemlendiricisi. Bu kuru ve çatlayan dudaklarınız varsa gerçekten çok iyi geliyor. Bir buçuk iki senedir aynı nemlendiriciyi kullanıyorum. Artık parçalandı yani, dibi geldi. Ama gerçekten çok güzel etkisi var. Flormar'ın Pretty isimli serisindeki bir lip gloss. Herhangi bir numara yazmıyor üzerinde. Böyle açık tonlarda gayet şeftali bir lip gloss. Ve Garnier'in B B Krem gözaltı kapatıcısı. Sonra şu sıralar okuduğum kitabım çıkıyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyahı. Ben genellikle bu aralar Tanzimat Servet-i Fünun dönemi kitaplarını okuyorum. Bilmeyenleriniz için Türkçe eğitim bölümü öğrencisiyim. Bu yüzden de bu tarz kitaplara yönelmek durumundayım zaten. Ee, içinde şöyle bir kitap ayracı var. Bu da benim kendimin hazırladığım bir kitap ayracı. Böyle kendi hazırladığım küçük eski şeylerden oluşturduğum malzemeleri kullanmayı daha çok seviyorum açıkçası. Bir tane de defterim çıkıyor. Yine kendimin <laughs> hazırlamış olduğum bir defter. Böyle üzerinde diyorlar, narslar, hayaller, hayatlar olan bir defter. Bunun içinde böyle tüm notlarım, ders notları, aklıma gelenler vesaireler, böyle arada boş sayfalar falan bulunan bir defter. Genellikle aslında yeni Türk Edebiyatı derslerinin notlarını bunun içinde bulunduruyorum. Çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum defterimi. Kalemliğim. İçinde böyle renkli kalemlerim, uçlu kalemim, silgim vesaire var. Gayet normal bir kalemlik. Selpak mendilim ve ıslak mendilim. Cüzdanım yılların emektar cüzdanı. Yaklaşık altı yedi yıllık bir cüzdan. Bunun üzerine kaç cüzdan alındı, kaç cüzdan parçalandı inanın bilmiyorum. İçi böyle bez, asla sağlamlığından ödün vermedi şimdiye kadar. Böyle kart kısmı falan aslında çok küçük. Çok fazla kart alamıyor. Mesela şurada Gratis ve Watsons kartlar ikisi bir arada bir şekilde duruyor. <laughs> Böyle. Yani birbiriyle bağıntılı olan kartları aynı göze koyuyorum. Gayet yaratıcı bir şekilde. Buna hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Gerçekten çok memnunum ben. Şu kısımda böyle kimliğim duruyor. Ondan sonra şurada yemekhane kartım, otobüs kartım, banka kartım, milli kütüphane kartım, öğrenci kartım. Şurada da bütün paralar. Kağıt paralar, bozuk paralar hepsi birlikte duruyor.
Yani böyle sağlam olduğu için bundan vazgeçemiyorum. Çünkü bu benim emektarım. Ve su şişem. Ee, diyet yapmaya başladığım dönemden beri ki ben son bir sene içerisinde on yedi ya da on sekiz kilo civarında bir kilo verdim. Hani bu kilo vermiş halim. <laughs> Ee, ve bu dönemde de yaklaşık üç üç buçuk litre su tüketmeye çalışıyorum günde. İnanın bana tahmin edeceğinizden çok daha fazla faydası oluyor. Eğer bu diyet konusuyla ilgili bir video isterseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim orta boyutlu olan göze. Burada ilk elime gelen gözlük kutum bir yetmiş beş miyop olduğum için özellikle derslerde, otobüs duraklarında otobüsü görebilmek için falan gözlük kullanmam gerekiyor. Gözlüğüm şu şekilde. Hiç yakıştırmıyorum kendime gözlüğü. Gerçekten nefret ediyorum. Ama mecburum buna. Hani lens kullanmaktan da hoşlanmıyorum. Yapacak bir şey yok. Kulaklığım. Ne kadar da videoya hazır bir kulaklık bakın. Asla hiçbir yerinde bir karışıklık yok. Çünkü kulaklıklarımı hep böyle korurum. Evet. Arkonem'in Soft Touch el kremi. Bu hemen emilebildiği için, çok güzel nemlendirdiğini düşündüğüm için severek kullandığım bir el kremi. Avon'un Dish of Love isimli parfümü. Bu böyle aslında çok güzel. Kokusunu çok sevdiğim bir parfüm. İlk kokladığım andan itibaren ama sıfır kalıcılık. Hani belki vücut spreyi sıksanız daha fazla kalıcı olur. Hatta duş jelinin kokusu bile üzerinizde daha kalıcı olabilir. O yüzden bunu böyle sık sık tazelemek gerekiyor. Sıktığım zamanlarda çantama atıyorum. İki tane gözlük temizleme mendili. Bunları gözlüğümü ve telefonumu temizlemek için kullanıyorum. Camları çizmiyor. Gayet hassas mendiller ve çok güzel temizliyor. Bunlar da Best View isimli bir markaya ait. Rossmann'larda bulabilirsiniz. Anahtarlığım ve evin anahtarları var. Sadece evin anahtarları var. Arabam yok. Okulumda bir dolabım yok. Bir tek evim var. O da bana yetiyor. Ne yapayım yani? Ve iki göz de bitti. Şimdi en arka göze bir geçelim bakalım. En arkadaki ufak gözde de ağız bakım ürünlerim var. Şöyle üç tane ürün çıkıyor. Biri Signal'in White Now Gold isimli küçük diş macunu. Bunlar yanımızda taşımak için gayet ideal ürünler. Diğeri yine böyle ergonomik bir diş fırçası.
Diğeri de Listerine'in Cool Mint isimli e, ağız bakım suyunun küçük boyu. Bunların üçünü de yanımda taşıyorum. Çünkü okulda, dışarıda yemek yiyebiliyorum ve hani mutlaka ondan sonra bir tazelenme ihtiyacı duyuyorum. O yüzden hep yanımdalar. Ve çantam bitti. Ne kadar hafifledi ve rahatladı değil mi? İşte çantamın içindekiler bu kadardı. İşte çantamın içindekiler bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir önceki videoma yaptığınız yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için. İyi ki varsınız. Umarım bu yolda devam edebilirim ve beni ilk destekleyenler olarak her zaman çok değerli olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.